Sevgili Anadolu TV izleyicileri, ana haber bültenimize hoş geldiniz. Ben Sema Ballıkaya. Anadolu gündemini ve ülke gündemini sizlere aktarmak için buradayız. Osmaniye'nin Sumbası ilçesinde sulama kanalına düşen otomobilde bulunan bir kişi boğuldu. Kaza Sumbası ilçesine bağlı Reşadiye köyü ile Kadirli ilçesine bağlı Azaplı köyü arasında bulunan yol kenarındaki tarımsal sulama kanalına otomobilin düştüğünü görenler durumu 112'ye bildirdi. İhbar üzerine kaza yerine jandarma, AFAD, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kaza yerine ulaşan ekipler yaptıkları incelemede araç içerisinde kimseyi bulamadı. Aramalar kanal içerisinde yoğunlaştı. Yapılan inceleme sonucunda otomobilin kanala düştüğü noktanın ilerisinde su içerisinde Şeref Parmaksız'ın cansız bedenine ulaşıldı. Parmaksız'ın cansız bedeni otopsi için morga kaldırılırken olayla ilgili soruşturma devam ediyor. Bartın'da bir kişi kıskançlık nedeniyle tartıştığı eski karısını ve üvey kızını bıçakla yaraladı. Orduyeri mahallesinde yaşanan olayda EA, boşandığı karısı Fatih Hasan ile kıskançlık nedeniyle tartışmaya başladı. EA, evde bulunan üvey kızı 27 yaşındaki Ebru Emeksizoğlu'nun da tartışmaya girmesi üzerine iki kadını da defalarca kez bıçakladı. Elleri kanlı bir şekilde evden çıkan EA, suç aleti olan bıçağı sokak ortasına atarak bir süre daha yürüdü. Ardından telefonla 112'yi arayan EA, iki kişiyi bıçakladığını söyleyerek olay yerine ve kendisinin bulunduğu mevkiyi ihbar etti.
Burayı boşaltabilir miyiz beyler? Burayı boşaltalım.
Olay yerine giden polis ekipleri iki kadını da kanlar içerisinde buldu. Sağlık ekiplerinin de yönlendirildiği olayda ağır yaralanan iki kadın Bartın Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. EA yanına gelen polis ekiplerine teslim olurken önce sağlık raporu için hastaneye, ardından ise ifade ve işlemleri için Emniyet Müdürlüğü binasına götürüldü. Hastane çevresinde polis geniş güvenlik tedbiri alırken Bartın İl Emniyet Müdürü Ünsal Hayal hastaneye gelerek olayla ilgili detaylı bilgi aldı. Ağır yaralı iki kadının yaşam mücadelesinin devam ettiği öğrenilirken olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Diyarbakır'da Dicle Nehri'nde boğulma tehlikesi geçiren kardeşini ve yakınını kurtarmak isterken suda kaybolan gencin cansız bedeni bulundu.
Merkez Yenişehir ilçesi Kırsal Kesikağaç mahallesinde 13 Temmuz'da Dicle Nehri'nde boğulma tehlikesi geçiren kardeşi ve yakınını kurtarmak isterken akıntıya kapılarak kaybolan 17 yaşındaki Ömer Alpaydıncı'nın bulunması için AFAD, jandarma ve itfaiye ekiplerince su üstü ve su altında arama çalışması başlatılmıştı.
Burada bir tanesi varsa arasın. Orada arama yapıyorlar zaten.
Alpaydıncı'nın cansız bedeni kaybolduğu yerden yaklaşık 200 metre uzaklıkta bulundu. Yozgat'ın Sarıkaya ilçesinde harman alanına saman dökme meselesi nedeniyle çıkan silahlı kavgada muhtar ve oğlu hayatını kaybetti. Bir oğlu da yaralandı. Edinilen bilgiye göre olay Yozgat'ın Sarıkaya ilçesi Bağlıca köyünde meydana geldi. Köyün harman alanında saman dökme meselesi yüzünden köy muhtarı Yalçın Akdemir ile YEE arasında tartışma yaşandı. Tartışma kavgaya dönüştü. Darp edilen YEE olay yerinden ayrılarak evinden aldığı av tüfeğiyle geri döndü. YEE muhtar ve oğullarının üzerine ateş açtı. Olayda muhtar Yalçın Akdemir, oğlu Ahmet Akdemir olay yerinde hayatını kaybederken diğer oğlu Kubilay Akdemir yaralandı. Yaralı ambulansla Sorgun Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. YEE ise jandarma ekipleri tarafından gözaltına alındı. Olayla ilgili soruşturma devam ediyor.
Trakya Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi acil servisinde görevli 23 yaşındaki hemşire Özgür Yaylagül Gökçe nöbet sırasında geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre 2 yıllık hemşire Özgür Yaylagül Gökçe 14 Temmuz 2025 Pazartesi günü saat 16.30 sıralarında mesaisine geldi. Sabaha kadar sürecek nöbet öncesinde annesiyle birlikte mesaisine gelen Gökçe annesini uğurladıktan sonra görevine başladı. Gece saatlerinde halsizlik hisseden genç hemşire ofisinde dinlenmeye çekildi. Tip 2 diyabet hastası olduğu öğrenilen genç hemşire Gökçe'nin kendi kendine serum taktığı iddia edildi. Sabah saat 7 civarında kendisinden haber alınamaması üzerine odasına giren mesai arkadaşları Gökçe'yi hareketsiz şekilde buldu. İlk müdahaleyi yapan sağlık çalışanları yaklaşık 1,5 saat süren tüm çabalara rağmen genç hemşireyi hayata döndüremedi. Özgür Yaylagül Gökçe'nin hayatını kaybettiği belirlendi. 23 yaşındaki 2 yıllık hemşirenin ani ölümü Çalışma arkadaşları ve hastane personelini büyük üzüntüye boğdu. Acı haberi alan ailesi ve hastane yönetimi olay yerine gelerek bilgi aldı. İlk incelemelere göre Gökçe'nin kalp krizi geçirdiği üzerinde durulurken kesin ölüm sebebinin yapılacak olan otopsi sonrası netlik kazanacağı bildirildi. Bartın'da boşandığı eşi tarafından bıçaklanan Fatih Arslan hayatını kaybetti.
Burayı boşaltabilir miyiz beyler? Burayı boşaltalım.
Orduyeri mahallesinde yaşanan olayda EA boşandığı karısı Fatih Aslan ile kıskançlık nedeniyle tartışmaya başladı. EA evde bulunan üvey kızı 27 yaşındaki Ebru Emeksizoğlu'nu da tartışmaya girmesi üzerine iki kadını da defalarca kez bıçaklamıştı. Elleri kanlı bir şekilde evden çıkan EA suç aleti olan bıçağı sokak ortasına atarak bir süre daha yürümüş, ardından telefonla 112 arayarak iki kişiyi bıçakladığını söylemiş ve teslim olmuştu. Ağır yaralanan iki kadın Bartın Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Yaralı kadın Fatih Aslan'ın sabaha karşı hayatını kaybettiği öğrenildi. Şanlıurfa'da gerçekleştirilen bir düğünde pasta yiyen 60 davetli zehirlenerek hastaneye kaldırıldı. Davetliler hastanedeki tedavilerin ardından taburcu oldu. Edinilen bilgiye göre olay Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde meydana geldi. İlçede yaşayan Halil İbrahim Elmas ile Aleyna Akdeniz yaptıkları bir düğünle hayatlarını birleştirmek istedi. Bir düğün salonundaki davete dost ve akrabalardan oluşan çok sayıda kişi katıldı. Düğüne katılanlar halay çekip çiftin bu en mutlu gününe ortak oldu. Yemeğin verilmediği düğünde dışarıdan gelin ve damada kesmeleri için 10 katlı pasta getirildi. Gelin ve damat düğünün sonuna doğru pastayı birlikte kesip tadına baktı. Pasta daha sonra ise misafirlere ikram edildi. Düğün sonrası evlerine giden davetlilerde karın ağrısı, mide bulantısı ve kusma şikayetleri başladı. Zehirlendiklerini anlayan davetliler soluğu hastanede aldı. Gece boyunca yaklaşık 60 davetli aynı şikayetlerle hastaneye gitti. Hastalar serum bağlanarak tedavi altına alındı. Gelin ve damadın ise sadece tadına baktıkları için pastadan etkilenmedikleri öğrenildi. Damadın babası Abbas Elbas davetlileri çok mahcup olduğunu söyleyerek
Düğünüm vardı. Yemek vermedim nedeniyle pasta kestim. Pasta verdim. 40-50 kişi zehirlenmiş. Bunu tahlile gönderdik, karakola verdik, tahliller gönderdik. Hata kimdeyse ondan bulunacak. Eğer kim suçluysa o cezasını bulsun. Çok mahcup oldum. Yerin dibine girdim. Gerçekten çok mahcup oldum. Keşke olmasaydı. Keşke olmasaydı.
Tahminen kaç kişi zehirlenmiş?
50 kişinin üzerinde zehirlenmiş. 50 kişinin üzerinde.
Dayımın oğlu dün saat 8 gece evlendi.
Ancak
Biz de düğüne davet edecek.
Yemek falan yapmadı dayım. Yaş pastası ikram etti. Yaş pastasını yedikten sonra eve gittiğimizde saat 1 civarında kusmalar başladı. Yani benim ailem hemen hemen 12 kişi zehirlendi. Saat 1'den sonra hastaneye gittik, zaten saat 8'e 9'a kadar hastanede kaldık. İşte eşimdi, ailemdi falandı. Hepimiz çocuklarım falan hepsi zehirlendi. Belirtiler küçük kızım baktım geldi kustum dedi. Kusmazsa falan baktım bir şey olmaz dedim. Bak diğer çocuk kustu. Diğer çocuktan sonra eşim kusmaya başladıktan sonra ben kusmaya başladım. İşte anamı aradım. Bana böyle böyle anam dedi bize hastaneye çabuk hastaneye gelin dedi. Zehirleniyorsunuz. Gittik işte.
Oğlum el saplayın bunu.
Bize serum falan taktılar. İlaç falan yaptılar.
Buna bir, buna bir.
Dayım dediği gibi 60, 52 60'a kadar yani zehirlenme olayı oldu. Yani bu kadar insanın canı yani ucuz değildir.
Antalya'da madde bağımlısı olduğu ileri sürülen bir genç annesiyle yaşadığı apartman dairesinde yangın çıkardı. Ev kullanılamaz hale gelirken yangını fark eden komşuları olay sırasında evde olmayan anneyi telefonla arayarak yakacağım, yakacağım dedi. En sonunda evi yaktı anam sözleriyle kötü haberi verdi. Yangın Kepez ilçesine bağlı Hüsnü Karakaş Mahallesi Profesör Doktor Necmettin Erbakan Caddesi üzerindeki 4 katlı bir apartmanın giriş katına meydana geldi.
Alo. Semracığım merhaba, ben Yadigar ablam. Kızım Fatih en son evi yaktı anam. Ha, polislere ben verdim numaranı. Söndürüyorlar. Yandı ev, mahvolduk. Doğalgazı falan kapattık. Milleti tahliye ettik dışarıya. Tamam anam, haberin olsun bak. Tamam. Tamam kızım, hadi çok geçmiş olsun. Hadi.
Annesi Selma D ile birlikte yaşayan ve madde bağımlısı olduğu ileri sürülen Fatih D evde yangın başlattı. Alevler kısa sürede daireyi sararken apartmanı kaplayan dumanı fark eden komşular durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarla olay yerine gelen itfaiye ve polis ekipleri yangını diğer katlara sıçramadan kontrol altına aldı. Yangın nedeniyle ev kullanılamaz hale gelirken apartman sakinleri tedbir amaçlı tahliye edildi. Komşulardan Yadigar Çiçek yangın anında anne Selma D'yi arayarak durumu bildirdi. Çiçek.
Bu kadın tek başına. Eşi rahatsızdı, kızı rahatsızdı, vefat ettiler 2 sene önce. Bu oğluna tapıyor bu kadın. Bu çocuğu yoldan nasıl olduysa bir senedir şaşırttılar. Bir senedir yazık madde kullanıyor. Hepimiz üzüldük. Ama bir haftadır da eşyalar koridora çıkardı, yakacağım, yakacağım, binayı yakacağım dedi. En sonunda işte evi yaktı. Yazık günah yani. Doğal gazlı binamız. 15 haneden nereden baksan 50-100 kişi yaşayız. Hepimizin canımız doğalgaz havaya uçardı sizler olmasanız. Yok, yaşamadı. Şu çocuk bir aydır şaşırdı ama. Bir aydır sene etrafında bağırıyor, çağırıyor. Annesi de ablam. Annesine haber verdik. O da zaten polisler verdim numarası. Karakola gitmiş. İtfaiye aradınız mı? Aradık. İşte yani böyle ablam.
Babası yok, anası yok zaten. Bir tane de eşi yok. Başkasını yollasaydın abi.
D100 karayolunun Kocaeli geçişinde iki otomobil ve tırın çarpıştığı feci kazada 5 kişi hayatını kaybetti, 1 kişi ise yaralandı. Kaza saat 17.30 sıralarında D100 karayolunun Ankara istikameti Dilovası rampası mevkisinde meydana geldi. Aynı yönde seyreden ve sürücülerinin ismi öğrenilemeyen 34 DCK 849 ve 34 DKT 578 plakalı otomobiller ile 41 AYC 798 Dorse plakalı tır çarpıştı. Çarpışmanın şiddetiyle 34 DKT 578 plakalı otomobil tırın düşen dorsesinin altında kaldı. Otomobil paramparça oldu. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve jandarma ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri otomobillerde sıkışan sürücü ve yolcuları kurtarmak için çalışma başlattı. Feci kazada yaşamını yitirenlerin kimlikleri belli oldu. Tırın dorsesindeki konteynerin üzerine düştüğü otomobilin sürücüsü Sinan Demir ile yolculardan Okan Demir'in kaza yerinde Ramazan Budak, Ümit Asoy ile Muhammed Zengin ise kaldırıldıkları hastanede hayatını kaybettiği öğrenildi. Derince Eğitim Araştırma Hastanesi'ne sevk edilen tır şoförü Şahin Kağan'ın ise tedavisinin sürdüğü bildirildi. Ardahan'ın Damalı ilçesinde 14 gündür kayıp olan şahıs ölü olarak bulundu. Gurbette yaşayan ve 35 yıl sonra memleketi Ardahan'a gelen BT bir gün sonra kayboldu. BT'nin ailesi 14 gün önce ilçe emniyet müdürlüğüne kayıp başvurusu yaptı. Kayıp ihbarı sonrası 14 gündür haber alınamayan BT'nin bulunmasına yönelik polis, jandarma ve AFAD ekiplerinin başlattığı arama çalışmaları bugün de devam etti.
BT'nin cansız bedenini Damal'ın Kalender Mahallesi Yayla Yolu bölgesinde hayvan otlatırken bulan çobanlar durumu ekiplere bildirdi. BT'nin cesedi yapılan incelemelerin ardından Ardahan Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. BT'nin kesin ölüm nedeni otopsinin ardından belirlenecek. Olayla ilgili başlatılan soruşturma sürüyor.
Sevgili Anadolu TV izleyicileri, bir ana haber bültenimizin daha sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunarım. Yarın yine aynı saatte sizlere gündemi aktarmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.